Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadı enfes, görünümüyle ve sunumuyla harika bir pankek yapalım. Davet sofralarımızın, çay saatlerimizin vazgeçilmezi olacak, çocuklarımızın çok sevdiği pankekimizin malzemeleriyle başlayalım o zaman. Pankekimiz için gerekli olan malzemelerimiz dört tane oda ısısında yumurtamız var. dört yemek kaşığı şeker, iki yüz miligram süt, dört yüz gram una ihtiyacımız var. iki tane vanilya, iki çay kaşığı kabartma tozuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Öncelikle karıştırma kabımızın içine dört tane yumurta, dört yemek kaşığı şekeri koyuyoruz. Yumurtalarımızı ve şekerimizi iyice çırpmamıza gerek yok. Sadece bir dakika çırpmamız yeterlidir. Şimdi iki yüz miligram sütümüzü ve iki tane vanilyamızı ilave ediyoruz. Bu karışımımızı da bir dakika kadar karıştıralım. iki yemek kaşığı kabartma tozumu unumun içerisine ilave ediyorum ve unumun içerisine iyice karışsın diye şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi unumuzu kontrollü olarak yavaş yavaş karışımımıza ilave edelim. Hamurumuz çok katı olmayacak, akışkan bir kıvamda olacak arkadaşlar. Ununuzu ona göre ilave edin. Benim unum sanki biraz daha eksik geldi. Bir su bardağı kadar daha un ilave ettim. Hamurumuzun kıvamı tam bu kıvamda olacak. Akışkan bir kıvamda olacak arkadaşlar. Çok da su gibi olmayacak. Şimdi ben pişirme malzemelerimi hazırlayana kadar hamuru on beş dakika kadar dinlendireceğim.
Arkadaşlar ben pankekimi lahmacun makinamda pişiriyorum. Silex'imde. Sizler evinizde herhangi bir tavada pişirebilirsiniz. İlk tur pankeklerimi koymadan önce fırçamın yardımıyla az bir şey sıvı yağ sürüyorum. Daha sonrasında gerekmiyor zaten. Pankekleri pişireceğimiz aletin önceden ısınmış olması lazım. Çünkü ilk tur attığımız pankeklerimizin yapışmaması için. Arkadaşlar benim böyle bir dökme aletim var. Bununla yapıyorum. Sizler bir kepçe yardımıyla da yapabilirsiniz. Silex'te yapmayı seviyorum. Daha pratik ve de daha çok alıyor. Tavaya üç tane sığdırıyorum. Silex'e altı tane sığdırabiliyorum. Bu arada konu pankek olunca yardım edenlerim çoğaldı. Sizler de evlerinizde deneyebilirsiniz. Pratik ve çabuk bir yiyecek olduğu için çocuklarımızın da çok sevdiği, ertesi güne kaldığı zaman da yumuşacık olan bir kekimiz. Hamurumuzun üzeri göz göz olunca pankeklerimiz pişmiş demektir. Kontrollü olarak pankeklerimizi pişirelim.
Pankeklerim tam istediğim kıvamda ve renkte oldular. Altın rengi oldular tam. Son turumu da pişirdim. Sizler tatlı seviyorsanız şekerini daha fazla koyabilirsiniz. Tam bu verdiğim ölçülerden büyüklü küçüklü yirmi tane pankekimiz oldu. Evet, şimdi sunum aşamasına geldik. İsteğe göre, arzuya göre her çeşit meyveyle, her çeşit reçellerle, balla, fıstık ezmesiyle, cevizle misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Ben frenk üzümü ve akçaağaç şerbeti kullandım. Balla da yiyebilirsiniz, sade de yiyebilirsiniz, pudra şekeri de dökebilirsiniz. Arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma destek amaçlı abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.